Kısımlara geldiğimizde de bu bölgesel kısımlarda da yurt dışına bağlı ama her bölgenin bir sorumlusu şeklinde o bölgenin sorumlusunun dahil olmasıyla bir yönetim sistemi var. Ve tabii stratejinin başında servis sağlayıcılığın yaygınlaştırılması var. Bunun içine ne giriyor? Kendi servis ekibimiz olduğu gibi bayi şekillenmesi, bayilerimizin iyi organize olması. O yüzden de şu an Atlas Copco Türkiye'de 22 teknisyen ama bayilerimizde de 10'a yakın teknisyenle toplamda 32 teknisyenle bizim bölüm olarak bir hizmet veriyoruz. Aslında buna seyyar kompresörü de katarsak herhalde 40 teknisyen oluyor. Burada en kısa sürede servis verebilmek, bunu sağlarken de doğru bilgiyi vermek. Yoksa bayi olacak ama bayinin de eğitimi önemli. İletişim çok önemli. Yine şu an burada olan ama buraya çıkmayan Duygu Hanım şirketteki iletişimimizi genel müdür, biz ve yurt dışı arasında sağlayan kişidir. O iletişimin önemli noktaları vardır. Müşteriye giden bir magazin, bize verilen bir bilgi, kendi iç bilgilendirmemiz. Bazı konularda iletişim, özellikle iletişimi yürüten kişinin önemi çok fazladır. Bizim yıllardır düşündüğümüz bir şey var. İşte bir magazin dağıtmak müşterilere. Ha, basılı olmasına gerek yok ama bunu internet ortamında vermek, bilgilendirmeyi sağlamak. Bunu yapamıyoruz çünkü iletişim anlamında bugüne kadar o bir kişinin sorumluluğu alması gerekiyor. Bunu bizler aldığımızda 5. sayıdan sonra işte birimiz oraya gidiyoruz, birimiz iş çıkıyor ve verimli şekilde sürdüremiyoruz. Bu bizim organizasyonumuz. Deminden beri konuştuğumuz aslında organizasyonda şöyle bir şey var. Maden bölümünü maviyle gösteriyoruz. İnşaat bölümünü kırmızıyla gösteriyoruz. Aradaki siyah olanlarda her iki bölümünde ortak çalışanı. Detaylara girmeye gerek yok ama şunu bilmek önemli. İstanbul'da bir atölyemiz var, Ankara'da bir atölyemiz var, İzmir'de bir atölyemiz var, Karadeniz'de açılacak. Toplamda 22 teknisyenimiz var. Bu 22 teknisyenin içinde 2 kişi planlayıcı şeklinde çalışıyor. Biri Refik Bey'dir, diğeri Seyhan, yeniler de olacak. Onun dışında bir admin grubumuz var. Admin grubu servisin tüm yedek parça teklifini vermesi ve müşteriyle olan organizasyonunu ve aslında teknisyenlerle müşteri arasındaki bağını, onların dış servis iş emirlerini toplayıp faturalandırma aşamasına kadar yürüten gruptur. Ve tabii son 3 yıldır, 4 yıldır özellikle önem verdiğimiz yedek parçayı ve servisin pazarlaması. Daha önceden ne olurdu? Telefon çalardı, müşteri arardı, der ki yedek parça ihtiyacı vardı. Ama yedek parça da bir satış alternatifi. Yedek parçadan ciddi şekilde hem makine verimliliğini sağlarsınız hem de para kazanırsınız. Ama nedir? Onun için de bir yatırım yapmak gerekiyor. O yatırımı da oraya yeni kişileri alarak, o yeni kişilerin donanımını sağlayıp eğitimlerini gerektirerek ve sürekli olarak sahada müşterileri, yani bugün bunu şey için demiyorum ama tüm sınırlar dahil her yere buradaki herkes gidiyor.
Kesinlikle. Herkes gidiyor. Buraya Hakkari'den Artvin'e, politikacılar gibi oldu. Değil mi? Hakkari'den Artvin'e, Bodrum'dan İstanbul'a kadar. Şimdi kültür dedik. Kültür çok önemli. Bizim özellikle bir senedir bir takım sözlerimiz var. Bütün dünyada o ilk başta dediğim, biz ortak dili konuşabilmeliyiz. Ne yapmalıyız? Bir numaraya emniyet ve çevreye karşı olan sorumluluğumuzu getirdik Atlas Copco olarak. Biz bu iki şeye saygılı olmak zorundayız. Çevreye saygılı olduğumuz ve insana saygılı olduğumuz sürece bunu yerine getireceğiz. İkinci numara madde, hızlı bir şekilde, kolay bir şekilde kontak kurulabilmeli. Yani eğer cep telefonumuz, e-mailimiz, onlar bunlar varsa bunlar açık olmalı. Müşteri bize her an ulaşabilmeli. Bazı müşterimiz gerçekten gece arıyor. 11.30'da müşteri arıyor. Konuşuyoruz. Yani bunlar olabiliyor. Çünkü onun zaman mevhumu farklı. Bunu da saygı göstermek gerekiyor. Söz verdiğimiz zamanlara uymak zorundayız. Ertesi gün arayacağım, ertesi gün geleceğim, bir hafta sonra tamir edeceğim diyorsak bunu yapmak zorundayız. Bunu yapmaya çalışıyoruz. Eksikliklerimiz var tabii. Ve her şeye karşı saygılı, insanca ve yeri geldiğinde arkadaşça yaklaşmalıyız. Yani öyle şeyler var ki böyle inanamıyor insan. Bizim ekipten oluyor, bizlerden oluyor, başka ekipten oluyor ama çok enteresan soru cevaplar geliyor. Müşteri tarafından, bizim tarafımızdan. Ama burada önemli olan kendimiz tabii. Hızlı bir şekilde cevap verebilmeliyiz. Bir iş bitene kadar o sahayı, madeni terk etmemeliyiz. Ve verdiğimiz hizmetin, sağladığımız yedek parçanın kalitesinden, onun kalitesinin sürekliliğinden ödün vermemeliyiz. Buna önce biz inanmalıyız. Bunu Atlas Copco olduğu için kötü olsa da iyi dememeliyiz. Kötüyse de söylemeliyiz. Yani biz o nedenle bazı ürünleri sık sık değiştiririz yurt dışına bilgi vererek. Ve tabii özellikle müşterilerimizin operasyonlarına, çalışmalarına biz bir artı değer oluşturmalıyız. Müşteri bizi gördüğünde, biz ona bir şey sağladığımızda sonucunda evet Atlas Copco buraya geldi ve biz memnun kaldık, çok iyi diyebilmeli. Bunları yaptığımız sürece zaten tüm dünyada Atlas Copco aynı bakışına geliyoruz. Sonuç olarak çok fazla makine var, çok fazla ürün var ama binlerce insan var. O binlerce insan içinde de biz en iyi servisi vermeye çalışıyoruz. Herhangi bir sorunuz varsa.
Kısa olarak soracağım. Bu yaptığınız faaliyetlerde, çalışmalarda günün teknolojisine mesela şey gibi GIS sistemleri gibi buna benzer şeyler, sistemler, yazılımlar kullanıyor musunuz? Geliş.
Şimdi bilgisayar sistemi anlamında bir takım sistemlerimiz var.
Yani bu satışları da destekleyici anlamında takip etme, geri dönüşüm vesaire bütün hepsine kapsayacak şekilde.
Aslında tabii Atlas Copco'yu başka bir ortamda gösterirsek bizim bir database'imiz vardır. Atlas Copco sistemi içinde. Yanılmıyorsam şu an 10.000 değişik sayfa var. Onu bilen herkes istediği her bilgiye ulaşabilir. Yani oradan bir kepçenin ucuna takılabilecek güçlendirici bir ataşman. Girdiğiniz zaman onu bulabilirsiniz. Her bölümün ayrı bir sistemi ve 10.000 sayfa gerçekten. Yani bilgisayarlarımızın altında database kısmına girdiğimizde 10.000 destekleyici program vardır. Ve bu programları iyi uyguladığımızda müşterinin tüm sorularına cevap verebiliyoruz. Ayrıca da tabii geçmişe yönelik bilgileri alabiliyoruz. İşte bir demin dediğimiz bir Machine Online diye bir sistemimiz var. Oradan tüm makineleri dünyanın neresinde olursa olsun bilgisini alabilme şeyine haiz. Dinlediğiniz için çok teşekkürler. Şimdi